Gurme Mutfak kanalından herkese merhaba. Sevgili arkadaşlar, bugün birlikte şahane lezzetli bir ıslak kek tarifi hazırlayalım istedim. Hemen not defterlerinizi hazırlayın ve tarifimizi izlemeye başlayın. İlk önce büyük derin bir kap içerisine 4 adet oda ısısında yumurtamı ekliyorum. 1 su bardağı dolusu toz şeker ekliyorum. Mikser yardımıyla krema kıvamını alana kadar karıştırıyorum. Yumurtalarım krema kıvamını aldı, köpük köpük oldu, içi havayla doldu. Şimdi 1 su bardağı kadar sütüm var oda ısısında. Yarım su bardağından birazcık daha fazla sıvı yağ ekliyorum. Ve yine mikserimle sıvı karışımımı güzelce karıştırıyorum. 1,5 su bardağı kadar un ekliyorum. Sıvı akışkan bir hamur olacak. Un miktarımız fazla olmayacak. 2 çorba kaşığı dolusu da kakao ekliyorum. Ve bu sefer çırpıcı yardımıyla malzemelerimi karıştırıyorum ki fırına girdiğinde sönük kalmasın, daha güzel kabarsın diye. Eğer bu aşamalarda da mikser kullanırsanız muhtemelen kabarmayacaktır. Çok iyi sonuç alamayabilirsiniz arkadaşlar. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu da ekleyelim. Bunları da güzel karıştıralım. Ve ben fırınımı daha önceden 175 dereceye ayarladım. Alt üst ayarda fanlı ayar kullanmıyoruz. Isındı fırınım. Dikdörtgen bir borcamı yağladım ve şimdi karışımımı içerisine güzelce aktarıyorum. Diğer tarafta kakao sosumu hazırlayacağım. Yarım su bardağından biraz daha fazla toz şeker, bir su bardağı süt, yarım su bardağından biraz daha az sıvı yağ ve 1,5 çorba kaşığı dolusu da kakaoyu ekledim. Güzelce burada karıştırıp ocağa alacağım ve pişireceğim. Evet, bu şekilde karıştırarak sürekli kıvam almasını sağlayacağım. İçerisinde un olmadığı için koyulaşmayacak çok fazla. Sadece köpük köpük kabarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Dilerseniz bu aşamada 50 gram kadar çikolata da ekleyebilirsiniz içerisine eritip. Ben çikolata olmadığı için sadece kakao ile yaptım. Kekim fırından çıktı. Yaklaşık yarım saat süre içerisinde pişti. Bir kürdan yardımıyla her yerine delikler açıyorum. Çikolata sosumun içeriye daha iyi nüfuz etmesini sağlamak için. Güzelce dilimliyorum. Bu arada Gurme Mutfak kanalına abone olup videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda çan işaretine basarsanız da yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.
Kekimiz oldukça yumuşak oldu bu arada. Sünger gibi bir kek oldu. Mutlaka ölçülerinize dikkat edin ve malzemelerinizin oda ısısında olmasına özellikle dikkat edin. Daha iyi sonuç almak için. Kekimin o ilk harlı sıcağı gittikten sonra bu kesme işlemini yapıyorum bu arada. Ve şimdi içerisine çikolata sosumu da güzelce üzerine gezdirip ekleyeceğim. Dediğim gibi dilerseniz kakao dışında çikolata da ekleyebilirsiniz. Bitter olur, sütlü olur ya da bitter oranı çok yüksek sevmiyorsanız %54 oranlı olan çikolatalardan da ekleyebilirsiniz, eritebilirsiniz içerisine. Oldukça lezzetli olacaktır. Gördüğünüz gibi yapılışı oldukça kolay. Hemen çayın yanına, 5 çayınıza veya evinizdekilere hazırlayabileceğiniz, misafirlerinizin de bayılarak afiyetle yiyebileceği kadar kolay, güzel bir tarif. Sosumuzu ilave ettikten sonra bir süre dinlendirmeye bırakıyoruz. İyice sosu içerisine çekmesi için kekin. Sosunu güzelce çekti. Şu anda servise hazır. Çayımızı da demledik. Ailece hem güzel ıslak kekimizi hem de çayımızı yiyeceğiz. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Yapıp deneyen herkesin şimdiden ellerine sağlık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.